Merhaba canlarım, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 3 yufkadan bir tepsi dolusu börek yapacağız. Burada yarım kilo kıymam var. Yarısını kullanacağım. 2 tane patatesim var, soğanım var. 3 tane yufkam var, 2 yumurtam var. Önce sıvı yağımı tavaya alıyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Kıymamı kavurarak başlıyorum. Evet, kıymamı aldım tavama. 400 gram kıymam var. Yarısını koydum, 400 gramını hemen hemen. Evet canlarım. Kedilerimizi doyurduk. Balkonlarımız yıkandı. Kahvelerimiz içildi. Şimdi geçtik güzelce tarifimizi yapmaya. Çok güzel, lezzetli bir tarif oluyor. Doyurucu. Şimdi soyduğumuz orta boy patateslerimizi rendeliyoruz. Kavrulan kıymamızın üzerine. Evet, şimdi biraz kekik atıyorum. Toz biber ve sarımsağı koyuyorum. Yeşil sarımsak doğradım. Hem yeşilini hem de beyazını.
Kavruldu. Şimdi soğumaya bırakacağım kıymamı. Evet. Şimdi burada 3 tane yufkam var. Bir çay bardağı yoğurdum var. Yumurtanın sıvısını alıyorum. Sarısını üzerine süreceğim. İlk yufkamı ayırdım. Şimdi ikinci yufkamı da alıyorum. Birinci yufkamı yaydık. Yaptığım sosu yoğurt, sıvı yağ, yumurta akı sürüyoruz. Her tarafına, kenarlarına gelecek şekilde. İkinci yufkamı yayıyorum. Üst üste gelecek şekilde uçlarını eşitliyorum. Ve içimi her taraflarına yayıyorum. Kekikli, sarımsaklı olan kıyma ve patatesi çiğden rendeledim. Kıymayla beraber kavurdum. Çok pratik. Patates haşlama yok, bekleme yok. Hemen yayıyoruz. Üçüncü yufkamı da alıyorum. Yaydığım için üzerine seriyorum. Burada kalan sosumu da döküyorum.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi rulo yaparak şimdi bıçak yardımıyla keserek tepsime yayıyorum. Fırınımı 25 dakika 180 dereceye ayarladım. Alt üst ayarda arkadaşlar. Şimdi üzerine yumurtamızı seriyoruz. Ben üzerine su tutsam da sepeceğim ama isterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Bu artık sizin isteğinize kalmış. Evet. 180 derecede ısınmış olan alt üst fırınıma atıyorum. Evet canlarım, gördüğünüz gibi böreğim pişti. Çıtır çıtır. Gördüğünüz gibi.
Evet, çok lezzetli oluyor arkadaşlar. İçi de çıtır çıtır. Gördüğünüz gibi harika, nefis bir börek oldu. İşte alt üst kızardı. Çok kolay. Patatesi zaten kıyma kavrulunca hemen üzerine rendeliyorsunuz. Evet canlarım, gördüğünüz gibi böreğimi çıkarttım. Herkese afiyet olsun. Umarım beğenmiştirsiniz. Canlarım benim, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Evinizden bereket, huzur, yüzünüzden gülücük, bedeninizden sağlık eksik olmasın canım benim. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.